Merhaba, ben Nova. Kanalımda ölümden dönen insanların yaşadıkları olağanüstü deneyimleri birçok kaynaktan derleyerek sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de ölümden sonra hayat var mı sorusunun cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin desteğiyle daha fazla kişiye ulaşabiliyorum. Bugünkü videomuzda ölüme yakın bir deneyim yaşayan dünyaca ünlü oyuncu Jeremy Renner'ın hikayesine odaklanacağız. Pek çoğumuz onu Avengers serisinde canlandırdığı Hawkeye karakteriyle tanıyoruz. Ancak oyunculuk kariyeri yalnızca süper kahraman filmleriyle sınırlı değil. The Hurt Locker, yani Türkçe adıyla Ölümcül Tuzak filmindeki performansıyla en iyi erkek oyuncu dalında, ardından The Town filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında olmak üzere iki kez Oscar'a aday gösterildi. Ayrıca Wind River, Arrival ve Mission Impossible gibi pek çok önemli yapımda da rol aldı. Başarılı kariyeri onu her geçen gün daha iyi projelere taşırken, kader onun için bambaşka bir plan hazırlamıştı. iki bin yirmi üç yılının başında hayatı bir anda değişti. Lake Tahoe'daki evinin önünde kar temizlerken yedi tonluk bir snowcat aracının altında kaldı. Ezildi, parçalandı, gözü yerinden çıktı ve neredeyse hayatını kaybediyordu. Ve tam da o anda ölümün sınırında tarif edilmesi güç bir deneyim yaşadı. Jeremy Renner bu olağanüstü süreci My Next Breath, yani Bir Sonraki Nefesim adlı anı kitabında kaleme aldı. Kitapta geçirdiği kazayı, ölümle burun buruna geldiği o anları, iyileşme sürecini ve tüm bunların hayatında nasıl köklü bir dönüşüm yarattığını içtenlikle anlatıyor. Özellikle ölüme yakın deneyim sırasında hissettiği, zamanın durduğu ama aynı anda her şeyin var olduğu hal, tüm hayatının bir anda gözlerinin önünden geçmesi ve kendisini tarifsiz bir sevgi enerjisiyle çevrili hissetmesi, kitabın en çarpıcı bölümlerinden biri. Ayrıca bu deneyimin onun hayat önceliklerini nasıl tamamen değiştirdiğini, kariyerine ve yaşama bakışını nasıl dönüştürdüğünü ve ölüm korkusunun nasıl yok olduğunu da açıkça paylaşıyor. Bu videoda sizlere Jeremy Renner'ın kitabından ve bunun yanı sıra Oprah Winfrey ile yaptığı röportajdan ve yer aldığı diğer YouTube programlarından derlediğim içerikleri sunacağım. Jeremy'nin kendi anlatımıyla bu deneyimi ve yaşadığı ruhsal yolculuğu birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni içerikleri kaçırmazsınız.
iki bin yirmi üç yılının yılbaşı günüydü. Lake Tahoe'daki evimde korkunç bir olay yaşandı. O gün haberlerde adım geçti, Jeremy Renner öldü denmişti. Ama ben hala buradayım, hayattayım. Şu anda hit dizim Mayor of Kingstown'un setindeyim ve rolüme hazırlanıyorum. Yaşıyor olmam bile başlı başına bir mucize. Çünkü o gün yalnızca fiziksel anlamda ölümden dönmedim. Gerçekten öldüm ve geri geldim. İnsanlar bana ne yaşadığımı anlatmamı istiyor. Kitabımda bütün süreci detaylarıyla paylaştım ama bu konuyu her seferinde açıklamak zor. Çünkü yaşadığım şey yalnızca bir kaza ya da sonrasındaki iyileşme süreci değildi. Bu olay bana hem fiziksel hem de ruhsal bir arınma yaşattı. Bedenim acı çekerken ruhum bambaşka bir yolculuktaydı. Çoğu insan bu tür deneyimlere ön yargıyla yaklaşıyor. Ama yaşadığım şey gerçekti. Tüm detayları hastane kayıtlarında mevcut. Deneyimim, ölüme yakın deneyimleri bilimsel olarak inceleyen Bruce Greyson tarafından da değerlendirildi ve yüksek bir gerçeklik puanı aldı. Ama bunların bile ötesinde o anı yaşarken hissettiklerim o kadar canlıydı ki, bugün hala her saniyesini, her görüntüyü, her duyguyu net bir şekilde hatırlıyorum. Rüya gibi değil, sisli değil, gerçekti. İnsanların ne dediği umurumda değil. O gün ben bu dünyadan başka bir boyuta geçtim ve oradan geri döndüm. Kitabımda yaşadığım kazayı anlatırken bu deneyime de yer verdim. Çünkü bu deneyimi gizlemek bana ihanet gibi hissettirdi. Ama şunu da bilmenizi isterim. Bu tür şeyleri anlatmak size avantaj sağlamaz. Tam tersine, çoğu zaman insanlar sizi yargılar. Ateistinden dindarına, öte alemde dinlerin ötesinde bir gerçeklik gördüm dediğinizde garip bir şekilde herkes size karşı birleşebiliyor. Ama dedim ya, umurumda değil. Çünkü bu benim gerçeğim. Kitabımı kendi sesimle seslendirdim.
I did not want to write this book. I did not want to relive, moment by moment, word by word, the events of January first, two thousand twenty-three. I did not want to recount the incident and its violence, nor the ramifications on me and everyone around me that followed, the life and death.
Anlattığım her şeyi doğrudan benden dinleyebilirsiniz. O gün yaşananlar sadece bir kaza değildi. Bu kelime yaşadığım şeyi tarif etmek için yeterli değil. Bu olay benim için, ailem için ve hayatım için bir kırılma noktasıydı. Karanlığın içinden bir mucizeye, bir yeniden doğuşa tanıklık ettim. Her şey karla kaplı, hava koşullarının gerçekten kötü olduğu bir günde başladı.
Yeğenimle birlikte evin giriş yolunu temizliyorduk. Snowcat adı verilen, yaklaşık yedi ton ağırlığında metal paletli devasa bir kar temizleme makinesini kullanıyorduk. Kazadan hemen önce makinenin dışında duruyordum. Bir anda fark ettim ki makine kontrolsüzce kaymaya başlamıştı. Doğrudan yeğenime doğru ilerliyordu ve onu ezmek üzereydi. Hiç düşünmeden harekete geçtim. Araca atlayıp onu durdurmaya çalıştım. Ama başarılı olamadım. Snowcat üzerimden geçti. Ezilmenin sonucu yıkıcıydı. Vücudum paramparça oldu. Kafatasım, yüzüm ve bedenimin dört bir yanındaki toplam otuz sekiz kemik kırıldı. Gözüm yuvasından fırladı. Omzum çıkmış, ciğerim çökmüştü. Ve en kötüsü nefes alamıyordum. Kaburgalarım, çöken göğüs kafesim ciğerlerimi eziyordu. Sanki boğuluyordum ama suyun altında değil, kendi kemiklerimin içinde boğuluyordum. Düzenlenmiş metin aşağıdadır. Hiç bayılmadım. Bilincim sonuna kadar açıktı. Her nefes için bedenimi var gücümle zorluyordum. İçimde bir şeylerin fena halde ters gittiğini, birçok kemiğimin kırıldığını hissediyordum. Acı ne kadar şiddetli olursa olsun nefes almak zorundaydım. Her seferinde kendimi tek kolumla şınav çekiyormuşum gibi yukarı itmeye çalışıyordum. Omzum çıkmıştı, kollarım hareketsizdi, kaburgalarım kırılmıştı. Nefes almak anlatılamayacak kadar zordu. Her soluk başlı başına bir mücadeleydi. Yeğenim yanımdaydı. Koşup geldi. Akciğerimin üzerindeki baskıyı azaltmaya çalıştı. Göğsüme çöken bazı kemikleri bir şekilde kaldırmayı başardı. O sayede biraz daha nefes alabildim. Ama bu savaş yaklaşık yarım saat sürdü. Sonunda gücüm tükendi. Vücudum dayanamıyordu artık. Nefes almayı bıraktım. Ve o anda her şey değişti. O geçiş anı on saniyede sürse on dakikada fark etmiyor. Aslında o hal bir bütün. Daha önce ölüme yakın deneyimlerle ilgili hiçbir bilgim yoktu. Böyle bir şeyin mümkün olduğunu bile bilmiyordum. Bedenimin dışına çıkıp kendimi dışarıdan izleyebileceğimi düşünemezdim. Ama yaşadım. Ve bunu anlatabilmek için bir kitap yazdım. Evet, yazacaksam başka bir şey değil, bu olmalıydı. Çünkü yaşadığım şey gerçekti. Bazen insanların arkamdan kaçık dediğini duyuyorum. Hatta bu deneyimden sonra Disney önceki ücretimin yarısı kadar bir teklif yaptı. Ama bu, anlattıklarımın değerini değiştirmiyor. İster kariyerime mal olsun, ister hayatıma. Ben bunları yaşadım ve hepsi gerçekti. Şimdi tüm cesaretimle anlatıyorum. Kitabı yazarken ölüme yakın deneyimler üzerine araştırmalar yaptım. Okudukça şaşkına döndüm. Çünkü benim yaşadıklarımın neredeyse aynısını anlatan binlerce insan vardı. Bu sadece benim başıma gelen bir şey değilmiş. Bu ortak bir deneyimmiş. Böyle bir şeyin gerçekten var olduğunu bilmek, hala içimde sindirmeye çalıştığım bir gerçek.
Kitabımın yetmiş beşinci sayfasında şöyle yazıyor. Tüm hayatımı bir anda görebiliyordum. Her şey aynı anda bir aradaydı. on saniyede sürmüş olabilir, beş dakikada. Belki de sonsuzluk kadar. Kim bilebilir? Çünkü orada zaman yoktu. Gerçek anlamda hiç yoktu. Ama aynı anda tüm zaman da oradaydı. Sonsuzluk da vardı. O hali anlatabilecek tek kelime varsa o da olmak. Sadece varsın. Her şey aynı anda mevcut. Her şey birbiriyle iç içe. Zaman yok, mekan yok, yön yok, sınırlar silinmiş. Sadece oradasın. O hal öylesine hafif, öylesine coşkulu ki anlatması gerçekten zor. Bu kelimeler yaşananı tarif etmekte yetersiz kalıyor. Çünkü bu bir düşünce hali bile değil. Oradayken dünyaya ait bütün yüklerden arınmış oluyorsun. Yer çekimi yok, diş ağrısı, acı, hastalık hepsi kayboluyor. Dünyadaki o dönen kaya parçasının kuralları artık işlemiyor. Ve orası, o alan, kelimenin tam anlamıyla olağanüstüydü. Öylesine huzurlu, öylesine güçlüydü ki, enerjileri far gibi ışıklar şeklinde görebiliyordum. İçinde tarifsiz bir neşe, yüksek bir huzur vardı. Daha önce vefat etmiş aile bireyleri, sevdiklerim oradaydı ve beni karşılamışlardı. Bana cesaret veriyorlardı. Bırakma der gibi. Ama bunu sesle değil, doğrudan ruhuma akan bir enerjiyle söylüyorlardı. İçim onların bu sessiz tezahüratıyla doluyordu. Bu dünya orayla kıyaslandığında gerçekten çok zor. En basit yaşamlar bile burada ağır. En azından orada nefes alman gerekmiyor. Sadece varsın. Ama onların tezahüratının altında yatan sebebi anlıyordum. Benden geri dönmem isteniyordu. Ve bu gerçekten oturup ağlamalık bir şey. Asıl trajedi ise şuydu. O yerden çıkıp tekrar bu paramparça olmuş bedenin içine dönmek zorunda kalmam. İnsanlar bana iyi ki döndün diyor. Ama ben yerde yatarken gözüm yerinden çıkmış, bacaklarım ters dönmüş halde kendi kendime şöyle düşündüm. Neden geri geldim ki? Çünkü ben orada kalmayı dünyadaki her şeye tercih ederdim. Evet, bu gerçekten olağanüstü bir deneyimdi. Orada hissettiğim şeyi şöyle tanımlayabilirim. Tanrı dediğimiz o şey, ya da şöyle söyleyeyim. Sevgiyle insanlığın birleştiği o kutsal alan neyse, işte orasıydı. O beni geri çağırdı. Öyle bir sevgiydi ki artık sevgi kelimesi bile yetersiz kalıyor. Babam ilahiyatçıdır. Bu yüzden çocukken bütün dinleri inceledim. Hepsini öğrendim, hepsini akademik olarak çalıştım. Doğu felsefeleri de dahil. Hepsi bana etkileyici geldi ama içlerinden birini seçip o yolda yürümek bana uygun gelmedi. Çünkü ben kimseyle arama bir duvar örmek istemedim. Bazı inanç sistemleri zamanla bu ayrımları yaratabiliyor. O yüzden kendi iç dünyamda bana ait bir ruhsallık geliştirdim.
Ve şimdi artık Tanrı'nın ne olduğuna dair içimde çok net bir tanım var. Tanrı gökyüzünde oturan sakallı bir figür değil. Hiçbiri değil. Tanrı, sevginin kolektif kutsallığıdır. Ölünce yanında götürebileceğin tek şey sevgidir. Gerçekten. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey seninle gelmiyor. Varlığını koruyabilen her şey ancak sevgiyle ayakta kalıyor. Hayatta da böyle. Sevgi dışında hiçbir şeyin önemi yok. Çünkü sevgi koşulsuzdur, kalıcıdır. Hiç değişmez. Ve sadece o, sadece sevgi öldüğünde seninle gelebilecek tek şeydir. Bu deneyim hayatımdaki tüm o beyaz gürültüleri susturdu. Artık neyin önemli olduğunu çok iyi biliyorum. Yanımda götüreceğim tek şeyin ne olduğunu biliyorum. Kime tutunduğumu, neyi sevdiğimi çok net biliyorum. Bu olaydan önce değer verdiğim şeyler artık en ufak bir anlam taşımıyor. Ne yorumlar, ne eleştiriler, ne başarı ya da başarısızlıklar, ne de birilerinin güvenip güvenmemesi. Hiçbiri önemli değil. Bu dünyada ciddiye aldığımız pek çok şeyin aslında ne kadar boş olduğunu anladım. Eğer bir şey sevgiye, nezakete, düşünceye ve insanlığın ortak iyiliğine hizmet etmiyorsa, benim için artık bir anlamı yok. Çünkü artık biliyorum, İnsanlık sevginin ta kendisidir. Ve bence insanlık sevgi içinde gerçekten çok güzel bir şey. Ama insan kısmı bazen karışık olabiliyor. Kapitalizm gibi yapılar, savaşlar, çatışmalar bu saflığı gölgede bırakabiliyor. Yine de inanıyorum ki insanlığın en saf, en gerçek yakıtı sevgidir. Ben artık sadece bu sevgiyi besleyen şeylere değer veriyorum. Ondan uzaklaştıran her şeye ise en küçük bir önem bile vermiyorum. Oradan, o bakış açısından dünyaya döndüğümde ne çok boş şeye üzüldüğümü fark ettim. Ne kadar gereksiz şeylere değer vermişim. Şöhret, para, hatta bedenim bile anlamını yitirdi. Sonsuzlukla kıyaslandığında bunlar gerçekten önemsiz. Kalıcı olan tek şey var. Sevgi. Sadece sevgiyle yapılanlar orada bir anlam taşıyor. Diğer her şey, tüm maddi değerler, tüm dünyevi başarılar, orada bir hiç kadar sessiz. Kötü eleştiriler, kırıcı yorumlar artık umurumda değil. Açıkça söyleyeyim, bu olay kariyerimi olumlu mu etkiledi, bilmiyorum. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Kurgu dünyasına dönmek bile benim için çok zordu. Çünkü ben artık bir sonraki nefesimi düşüne düşüne yaşıyorum. Her adımı planlamak zorundayım. Vücudumun her eklemi ezildi. Kalıcı ağrılarla yaşamak istemiyorum. Bu yüzden hayatın sadece en gerçek taraflarına odaklanmayı öğrendim. Eğlendirmek, espri yapmak, karakterlere bürünmek bir dönem bana yabancılaştı. Acaba geri dönebilecek miyim diye çok düşündüm. Ama sonra zamanla tıpkı Humpty Dumpty gibi parça parça yeniden bir araya geldim. Bedenim toparlandıkça ben de toparlandım. Bu bana verilmiş ikinci bir şans gibi hissettirdi.
Oyunculuk açısından beni daha iyi biri yaptı mı, daha kötü mü? Açıkçası bilmiyorum. Ama işimi seviyorum. Oyunculuğu gerçekten seviyorum. Fakat artık zihnimin bir köşesinde hep şunu biliyorum. Neyin gerçekten değerli olduğu çok açık. Ve bir gün bu işi bırakmam gerekirse arkamı dönüp gitmek benim için zor olmaz. Pişmanlık duyacağımı da sanmıyorum. Çünkü artık hiçbir kayıp beni sarsamaz. Yaşadığım anın tadını çıkarıyorum ama kayıplar beni incitmez oldu. Çünkü ben o bütünlüğü yaşadım. Orada tamdım. Eksik yoktu. Kaybolan hiçbir şey yoktu. Her şey yerli yerindeydi. O yüzden bu dünyada, bu kısa hayatta artık canımdan öte ne kaybedebilirim ki? Evet sevgili izleyiciler, şu an bu satırları yazarken Jeremy Renner'ın kitabı önümde açık duruyor. Kitabında bu deneyimden kısaca bahsediyor. Ağırlıklı olarak o korkunç kazayı ve sonrasında yaşadığı uzun ve sancılı iyileşme sürecini anlatıyor. Sizi fazla detaylarla boğmamak adına o bölümlere girmedim ama merak edenler için şunu söyleyebilirim. Yaşadığı fiziksel travmalar bir insanın dayanma sınırlarını fazlasıyla zorluyor. Buna rağmen ruhsal olarak yaşadığı o kırılma anı. İşte asıl anlatmak istediğim oydu. Kitabın dışında verdiği bazı röportajlarda ve özellikle The New York Times'ın yaptığı özel haberde, Jeremy'nin orada başka varlıklarla, yani ruhlarla karşılaştığına dair bilgiler yer alıyor. Ancak bu detaylar kitabın içinde açıkça yer almıyor. Muhtemelen bu karşılaşmalar çok kişisel, belki de sadece ona ait özel mesajlar içeriyordu. Çünkü çoğu ölüme yakın deneyimde olduğu gibi bazı rehber varlıklar orada aktarılan bilgilerin tamamının dünyayla paylaşılmasına izin vermez. Bunun sebebi şu, bu dünya her bir ruh için özel bir okul gibi. Herkesin dersi, sınavı ve yolu kendine özgüdür. Bir ruhun aldığı mesaj, başka birinin gelişimi için henüz uygun olmayabilir. Jeremy'nin deneyiminden anladığım şu, o gün orada artık son nefesini vermeye hazırlanırken bir yerden, o görünmeyen yerden ona bir el uzandı. Sadece bedeni değil, ruhu da yeniden hayata tutunsun diye. Ona bırakma, mücadeleye devam et dendi. Belki de yaşadığı o ruhsal tezahürat hayatta kalma gücünü yeniden ateşledi. Çünkü orada yalnızca ses değil, doğrudan ruha akan enerjiyle konuşuluyor. Ve o mesaj, ona tüm yaşadıklarıyla başa çıkabileceğini, bu zorlu sürecin ardından tekrar ayağa kalkacağını fısıldıyordu. Bugün Jeremy kırılan otuzdan fazla kemiğine, parçalanan kas dokularına rağmen yeniden ayakta. Ama artık bambaşka biri. Sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da tamamen değişmiş biri olarak hayatına devam ediyor. Ve evet, anlatmadığı pek çok şey daha var. Belki zamanı geldiğinde o mesajların içeriğini de paylaşacak. Ama biz şunu çok net görebiliyoruz. O yaşadığı deneyim sadece ölümle değil, yeniden doğuşla ilgiliydi.
Bizim bu hikayeden çıkaracağımız büyük bir ders var. En karanlık anlar bile bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Evrende umutsuzluk diye bir kavram yoktur. Umutsuzluk, yalnızca ruhsal plana dair bilgisi olmayanların düştüğü bir yanılgıdır. Gerçek şu ki, her yara iyileşir, her gece sabaha varır. Yeter ki sen pes etme. O halde, her ne yaşıyorsanız hatırlayın, ışık en çok karanlığın içinden doğar. Yol ne kadar zorlu görünürse görünsün, yürümeye devam edin. Umudunuzu kaybetmeyin ve kalbinizdeki sevgiyi hiçbir koşulda söndürmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Işıkla kalın ve ne olursa olsun asla pes etmeyin.